Merhaba arkadaşlar. Evet, marşımızı basalım ve yolumuza çıkalım. Bugün sizinle beraber sanayiye gideceğiz. Sanayide bir marş motorumuz var. Marş basmıyor. Marşı çevirdiğimiz zaman tık diye kalıyor. Kömür değişimi, burç, grafikli burç değişimini bu videoda sizinle beraber göreceğiz. O halde hemen videomuza başlayalım. Ustam, şimdi ne işlem yapıyoruz buraya?
Bunun kolektör lehimler atmış. Lehimler attığı için marş basmıyor. Bununla lehim akımı geçirmek için. Bak gördüğünüz gibi ara lehim boşalmış. Orada kolektör lehimler attırıyor.
Tabii kaplama gibi oldu bu şu an üstüne.
Tabii. Aynen öyle. Sağ ol. Silo.
Çok da kalın bir tabaka olmuyor ama yani, değil mi?
Yok, fazla kalın olduğu zaman kömür yatağı nasıl sürter?
Değil mi?
O zaman yaptığımız işin hiçbir anlamı kalmaz.
Evet. Havyanın ucu da tam oraya göreymiş.
Aynen öyle. Vitese takıp da 10 kişinin ittiremediği arabayı bu tek başına ittiriyor işte.
Az kaldı, son 4 tane kaldı herhalde.
Hı hı.
İnce ince dokuyorsun ya. Normalde şikayeti neydi aracın?
Marş basmıyor. Tık.
Marş hiç basmıyor.
Hı. Tık deyip kalıyordu.
Başka işlem yaptın mı bunun haricinde?
Bunun haricinde işte şimdi kömürleri lehimleyeceğiz. Kömürleri bitmiş.
Ha, kömürler değişeceğiz. Kömürler burada.
Hı hı. Burçlarını değiştireceğiz. Yuvarlak olan, yüzük gibi olan burçlar merkezli dönmesini sağlıyor.
Bunlar burç. Eski kömürler burada.
Aynen öyle.
Eski kömürler biraz daha kısalmış gibi. Bunlar biraz daha uzun.
Tabii yeni olduğu için çalışa çalışa aşınıyor. Geçti durmadı.
Göremez şimdi ben camiye gittim dedi.
Geçti durmadı.
Ben görüyorum. Ben camiye gittim.
Suyu niye sık?
Şimdi soğuması için içerideki sargı, özel sargılar var. Onlar zarar görmemesi için.
Burası dönerken bir yere değiyor mu yoksa boşta mı dönüyor?
Ya yok.
Sürtünme var mı burada?
Yastıkların içinde sağa sola sürtmemesi için bunu fazlalıklar alıyoruz. Kapat havayı.
Kömürleri takıyorsun.
Aynen öyle hocam. Şimdi kömürlere geçtik. Kömürleri lehimleme faslına geçtik şu anda. Geç şu tarafa dur şunu kömür. Bunu sağlam lehimlemediğin zaman en ufak bir zorlamada atar.
Kaç tane kömür var bir parçada?
4.
4 tane.
4 tane, ikisi artı ikisi eksi. Şimdi artıları söküyoruz. Yerine yenisini takacağız. Oynatmadan tut. Sağlam tuttuğun zaman, oynatmadığın zaman kaşık gibi lehim çıkar burada. Gördüğün gibi hocam bak. Heh. Şimdi bırak onu. Komple. Çıkmaz o. Diğer artıyı lehimleyeceğiz bak hocam. Ondan sonra lehimleme işimiz bitiyor.
Sonra toplayacağım.
Ondan sonra toplamaya geçeceğiz. Allah izin verirse.
Çek. Zımparayı niye vurduk?
Zımparayı hem kalan giden çapakları alsın diye, hem parlaması için, hem akım daha iyi geçsin diye.
Evet, bak şimdi zımpara olan kısım şurada olmayan kısım.
Evet.
Aynen öyle şimdi.
Evet. Biraz siyah, biraz siyah.
Zımparanın kaçlık olduğu önemli mi?
Kaçlık olduğu tabii ki önemli. Bize su zımparası diye ince zımpara geçmez. Bize kalın zımpara diye geçer. Demir zımparası diye.
Demir zımparası.
Ne demek? Ha,
Olan yer, olmayan yer.
Evet.
Hocam 35-40 senedir o iş içindesin.
biz makasından kesemeyiz adam. Makasından kesmeyi istesen kesemez.
Burçlarımız grafikli olup bak şimdi kabarcık kabarcık nasıl çıkıyor hocam?
İçinden çıkıyor mu?
Aa.
Grafikli burç olduğu için yağı bak
Grafikli.
Kendi çıkarıyor.
Zemin kendi veriyor.
içeriden dışarı çıkıyor.
Aa.
Bu marşa bastığında burç mesela milin ucunu yağlıyor.
Hı hı. Hı.
Marşı bıraktığında grafikli olduğundan dolayı yağı geri çekiyor.
Yağ geri çekiliyor.
İçine emiyor. Gerisin geri.
Çok iyi.
Bak mesela şimdi dışında yok.
Dur bakalım dur.
Bak hocam şimdi dışında yok.
Hı.
Gördüğün gibi.
Tamam.
Bak hocam. Kabarcıkları görüyor musun?
Oldu. Oldu oldu.
Bak.
Göründü. Bu malzemesi ne?
Sarı burç.
Sarı. Yok yani bakır mı demir mi? Ne?
Hayır, sarı.
Sarı.
Grafitli özellik işte. Marşa basarken o gördüğün yağ uzun süre basman diyoruz ya üzerinde.
Hı hı. Evet.
Marşa bastığında şu milin ucuna veriyor.
Hı hı.
Marşı bıraktığında bu yağı gerisin geri içine çekiyor. Sarmaması için, uzun süre çalışması için. Çıkarımızı çakacağız. Bunu merkezli çakılması lazım. Gördüğünüz gibi bak hocam.
Şimdi yağın üstünde dönüyor.
Aynen öyle. Bilye görevini o sarı burçluğa yapıyor. Şu da piyon kapağımız N3 mildeki olan. Gördüğün gibi.
Hmm.
Kasıntı olmuş olsa o geçmez.
Tamam abi. Evet.
Boşluğunu almamız için de böyle yaptığın zaman bitti.
Boşluk alıyorsun şu an. Hmm. Bu gresin çeşidi var mı?
Gresin çeşidi var. Bu kauçuklu olan, iyisi olan. Bir de kırmızısı vardır. Pek zorda kalmadıktan sonra onu biz kullanmayız hocam. Bu uzun süre dayanıklı olduğu için.
İnce sanki biraz bu. Değil mi? Yoksa.
Kauçuklunun anlamı o. Ama farklı farklı bunlarda bize bu yarıyor.
Hmm. Hmm. Ya.
Senin hareketleri yapmalıyım. Sesi de alıyor. Sen ne diyorsun onu söyle.
Yok alsın o sesimiz işimize sıkıntı olmaz da.
Ya olmadı.
O taktığın parça ne?
Şimdi adam
Küçük.
Sekman sekman yapıyor hocam. Dişlinin öne gelip çarpıp piyon kapağını kırmaması için.
Hmm.
Merkezli yeri de çalışması için. Tamam. Dişlimizin çalışma kapasitesi yeri burası. Bak.
Gelecek, dönecek, vurup geri gidecek.
Tamam, burada bitti. Burada bitti. Ondan sonra geri gidecek.
Hangi traktörler kullanıyor bu marşı?
Bu marşı Fiat traktörler genellikle hocam.
480.
480 Türk Fiat. Ederim eylerim. Doğru yaparsın. Ondan sonra motoru da yapmaya da hazır ol.
Sonuçta bu volan dişlisine vuruyor.
Evet. Zımpara. Doğru.
İyi oldu.
Evet.
Yani yok mu? Hasta mı? Hasta arayayım.
Alaşlı.
Şöyle oraya gidiyor.
Ha?
Oraya gidiyor.
Bez ver. Kancayı ver. Bu kömürler şimdi hocam eksile eksile ileri doğru gidecek.
Gelecek.
Aynı.
Şu yay baskı yaptığı için.
Bunlar gibi.
Aynen öyle hocam.
Bunlar gibi.
Onlar gibi olacak. Şu artı bu yastık ucu, yani artı eksiği birleştiren, akımı birbirine yönlendiren. Aküden gelen artıyı diğer artılara, kömürlere verip oradan hareket aktarmayı oradan yapacak.
Aktarımı o yapıyor.
Sıra kapağımızı kapatmaya geldi. <clears throat> 10-11 yıl. Ve en son kapağını, sekman kapağını,
Tamam, burası arka kısmı.
arka kısmı farkındaysan tabi
Geriye doğru pay geleceği için içi yağlı.
Biraz.
yedek gres yağı
Oradan besleyecek.
besleyecek. Kablo hazır mı? Şimdi arabaya marşa basıyoruz hocam. Dönüyor.
Dişliyi çevirme.
Karşıdaki dişliyi çevirip normalde bu geri çekiliyor. Tamam, benden bu kadar diyor.
Ha, motor çalıştı.
Ama o demek ki 200 sefer arka arkaya basıp bıraktığım hareketi onda yaptığın zaman karşıyı parçalarsın.
Hı hı.
Evet.
Volantı dişli dişlinin alnına çarptığı için dinamoyu parçalarsın.
Hı hı.